üç saniyede. Yanlış duymadın. üç saniyede sana mesaj atacak ritüeli. Sadece üç saniye boyunca odaklanacaksın ve sevgilinden o güzel mesaj zaten sen o çalışmayı yaptığın esnada gelmiş olacak. Aa, biliyorum, sallama Naz diyorsun. Yahu ne sallaması? Ne saliseler, ne saniyeler, ne yedi saniyelerde mucizeler yaşadık biz. üç saniyede olanı da hadi bir dene. Bunu yazarak yapacağız. Tam yazı enerjisini bak, bak gördün. Bak. <laughs> Yazı enerjisini çalıştırdığın anda zınk zınk öyle mesajlar gelecek işte sana da, anladın mı? Ay çok heyecanlı. Sana bu yöntemi hemen ve derhal, çok sihirli bir yöntem hayatım, anlatacağım. Ama ne yapacaksın? Kalem ve kağıt alacaksın. Tam yazarken, o güzel enerjiyi verirken oluşmuş olacak zaten. Tabii ki bu çalışma üç saniye değil. Şöyle tam yazarken işte böyle mesaj gelince abi saniye ya daha dur, oha üç saniyede olur mu yahu dedim, üç saniye koydum o yüzden bu videonun adını. Sen yazarken bekle, belki otuz üç saniye olacak, belki üç yüz otuz saniye <laughs> olacak. Hemen telaşa kapılma. Hemen bok atıyorsun aşağıya, hemen yazıyorsun. Hani üç saniyede olacaktı, niye olmadı? Kız dur. Kız dur. <laughs> Abartma. Tamam mı? O anda senin enerjin daha aktif değil. Daha keyifte değilsin, neşede değilsin. Neredesin? Sinirli, öfkeli, kızgın, yargılı. Ondan sonra zaten terk edilmişlik psikolojisi. Ya da sen işte kavga ettin ve sen terk ettin belki de. Pişmanlık var, bir şey bir şey. Bu duygularla olmaz hayatım, anladın mı? Ha. O yüzden ben ne yapıyorum size böyle güzel güzel bir sürü şeyler anlata anlata bugün de yeşil yeşil muradımıza ereceğiz hayatım. Yeşil yeşil senin yeşil gözlerine. Anladın mı? Ne yapacağız? Hemen keyifler yukarıya çıkınca enerjiler pıt diye çalışmamızı yazacağız, yapacağız. E hadi çok uzatmayayım, tamam. Sen şimdi hadi sadede gel, hadi hadi hadi. İyi peki tamam. Sadede geliyorum hayatım. Sen de bir sadede gel önce. Bir abone ol da ondan sonra anlatayım. Ha? <laughs> Bir tane beğeni yap bari. Bak abone olmuyorsun. Ama bir şey yap ya. Bir enerjin geçsin bana. Anladın mı? Sen pıtlatınca ne biliyorsun, belki sen saf sevgi enerjisiyle pıtlattın. Hemen bir şey böyle etkileşim olacak. Belki abone olduğunda etkileşim olacak. Değil mi? O yüzden bir şey yapsana yani. Ben senin için bir şey yapıyorum. Sen de bana alma verme dengesi hayatım. Hadi.
<laughs> Çok özür dilerim böyle. Ne yaptım ben öyle? Neyse. Hadi bakalım. Şimdi kalemini kağıdını aldın ve aç gözlerini. Beni dinle. İzle. Şimdi hayatım. Bak. Üç defa, sadece ve sadece üç defa ne yazıyorum? üç saniyede bana mesaj attın. üç saniyede bu gerçek oldu. üç saniyede bu gerçeklik benim oldu. Teşekkürler Allah'ım. Şükürler olsun. yedi, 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 dokuz, üç, sekiz. Ve kağıdımızı ne yapıyoruz hayatım? Yastığımızın altına koyuyoruz. Tamam mı? Bak koydum. Zınk, ding ding. Mesaj geldi. Olay bitti. Kağıdını ne yapacaksın diye soruyorsun. Kağıdını hiçbir şey yapamazsan bir tane kitabının, bir defterinin, bir çantanın içinde saklayabilirsin. Bunu zaman zaman gördüğünde ay benim manifeste, manifestem. Nazlıcığım nasıl konuşmalar bunlar hayatım? E bu kadar çok günde on sekiz saat konuşunca böyle oluyorsun. <laughs> Manifestom, ritüelim, o istediğim gerçekliğin işte öncesindeki, üç saniye öncesindeki adımım. Ne kadar güzel. Benim böyle bir sürü manifestolarım var, tamam mı? Bakıyorum böyle çekmeceden çıkıyor düzeltirken bir yerleri falan sokuşturmuşum oraya buraya. Ay nasıl güzel bir şey. Ay nasıl güzel bir his, tamam mı? O yüzden saklayabilirsin. Ve, e, bu gerçekliğin sahibi olmuş olmanın o keyfi, ya bunu okuduğunda böyle, aa ben bunu yapmıştım olmuş be, aa demek çok eşsiz bir şey. O yüzden, e, saklamanı öneriyorum. Diyorsun ki bazen ya saklayınca olmaz ki falan. Kız ne yapmak istiyorsan yap o zaman. Biliyorsun ki ateş, su ve toprak elementlerini kullanıyoruz. Bir tane kasenin içine koy bu kağıdını. Yak, üfle, ateş elementini kullan. Havayı kullan, üfle. Ee, sonra suyu akıt, suya bırak külleri. Toprağın üstüne zaten düşüyor. Üfledin. Her türlüsünü kullanabilirsin. Ama ben bu, bu tarz böyle saniyelik ritüellerde, çünkü çok çabuk olduğu için, yani bunu tuzla buz etmem çok imkanlı olmadığı için öyle saklıyorum. Ay çok değişik oluyor. O yüzden sana da bunu öneriyorum, tamam mı? Şimdi tatlışkom, Sevgilinle, bak bu üç tane cümle çok önemli. Üç tane bana mesaj attın. Ona ne yaptın? Tak diye bana mesaj attın talimat verdin. Sonra ne yaptın? Bu gerçek oldu dedin. Şüphe yok. Orada güvensizlik yok. Hii, gerçek oldu dedin. İlan ettin evrene bu gerçekliği. Bak çok önemli. Ve dedin ki bu gerçeklik benim oldu. Benim oldu bu gerçeklik. Olmuş enerjisini gani gani kullandın hayatım. Bir de Rabbimize, Allah'ımıza sonsuz teşekkür ettin. Önceden minnettarlık ve teşekkür duygumuzu iletiyoruz ki olmuş şeyi genelde bize tam o anda verilirken sunulmuş bir şeye teşekkür ederiz değil mi? Teşekkür ederim deriz. Biz şimdiden sanki olmuş, o yüzden teşekkür ediyoruz Allah'ımıza. Tamam mı? Bak. Ay çok güzel oldu. Ben çok sevdim bunu. Çok hızlı çalıştı. Seninle de paylaşmak istedim. Bunu yap. Sen de bana üç saniye içerisinde o güzel yorumda bulun. Tamam mı? Şimdi diyorsunuz ki mesela bu kadar böyle bak yorumlarda göreceksin zaten ne kadar hızlı çalışanları, bir de hiç olmayanları, bir de arada böyle üç, üç saniyede değil ama işte üç günde oldu, işte ne bileyim kırk dakikada oldu falan, böyle bir de detay veriyorsunuz da geç oldu falan. Kız oldu mu oldu, geç olsun güç olmasın. Oldu mu? Oldurtabildin mi? Ha? Niye o zaman? İlla bir şey söylüyorsun, bir laf sokuyorsun. <laughs> Sevgi enerjisinde ol, tatlışko, tamam mı? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada yaptın, olmadı diyelim ki. İptal, iptal, iptal. Neyse sevgili evrencim, video anlatıyorum. O yüzden yani sen beni duyma. E, diyelim ki olmadı, tamam mı? Gel. Bireysel danışmanlık seansında senin hikayeni dinliyorum. Sana özel bir ritüel çalışması yapıyoruz. Gel birlikte yapalım. Çünkü senin limitli düşüncelerin, enerjin, hayata bakışın, kendine bakışın, ilişki öykün, bunlar çok değerli, çok önemli. Bazen o kadar benzer öyküleriniz var ki sen onu bana farklı anlatıyorsun, diğeri daha değişik anlatıyor, diğeri çok daha farklı anlatıyor. Halbuki olay net. Yani ilgisizlik, arada bir soğuma, bir, bir şey. Yani çok klasik. Herkes aynı şeyi yaşıyor hemen hemen, tamam mı? Sen anlam değişikliğine gitmediğin sürece asla olmaz deyip orada o öyle oturursun işte. Hı. Çok mu güzel? Günlerdir oturdun, şiştin artık. Yeter. Kalk. Bak böyle şeyler yap. Kuantum oyunları bunlar. Ay kuantum enerji. Hayatım bak. Hayata gerçekten iyi ya da kötü anlam veren bizleriz. Dış sabotajları bırak. İçsel kötü konuşan o iç vesveseni bırak. Olumsuz olan konuşmalarını, içsel konuşmalarını sustur. Sus. İyi olmayı seçiyorum. Yeniden beraber olmayı seçiyorum sevgilimle. Ve olumsuz olan hiçbir şey yok hayatımda. Her şey yolunda. Biliyorum o bana geliyor. Biliyorum bu gerçeklik Benim için var. Ben de dile getirdim ve Allah'ımız bana onu getirdi. Senin hayrına olan her şeyi Rabbimiz senin için en hızlı şekilde getirir zaten sana. Bazen hayrımıza olduğunu düşünüyoruz ama hayrımıza değilmiş, ondan olmamış mesela. Ne yapıyoruz? Israr ediyoruz. Ha, ısrar edersen benim gibi olursun hayatım. Ben zannediyordum benim hayrıma, meğerse hiç hayrıma olmayan o evliliği istemişim. Ondan sonra gördüm ne olduğunu. <laughs> Bazen de işaretleri görmek lazım, tamam mı? Bir şey olmuyorsa da ısrar etme yani. Ama öyle bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta, on gün, yirmi gün falan hani olmadı. Sen devam et tabii bazı şeylere. Yani olumlu olma haline devam et. İkide bir de ısrar edip de böyle ritüel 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 arka arkaya yapmana gerek yok. Bak yorumları dinle. otuz yorumdan on beş tanesi, tamam mı? Sadece bunu mu yapacağız? Bununla birlikte başka ritüel yapabilir miyim? Kız niye yapıyorsun başka ritüel? Oğlum, kızım <laughs> niye yapıyorsun? Kız bir taneyi yap, koy kenara. Niye ısrar ediyorsun? Burası güvensizlik alanı. Olmaz aşkım. Tek bir tane yap, güven, otur aşağı. Tamam. Zaten olacak. Bitti. Ben öyle tuhaf tuhaf konuşmalar yaparım işte. Bu ne şimdi? Yani otur aşağı ne yani? Nasıl bir argo konuşmadır? Hiç yakışıyor mu benim gibi bir insana? Neyse hayatım. Gecenin saati olmuş bilmem kaç. Ben burada hala video çekme derdinde. Nasıl bir tuhaf bir insanım, ben de kendimi bazen anlamıyorum. Sürekli içerik üretiyorum ben. Üret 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 şiştim. Geceleri geliyor ya bana. Öyle işte, çok değişik. Hadi bakalım. Abartmadan konuşmalarımı kısa keserek <laughs> uzatmadan gidiyorum. Ben gidiyorum, sen hoşça kal. Canlarım, tatlışkolarım, mucizelerim. Beraber mucizeler yaşamaya devam edelim ve öyle de oldu diyelim. yedi yedi yedi. Arkadaşlarına bu kanalı lütfen paylaşır mısın? Daha çok insana ulaştır hayatım beni. E sen daha abone olmamışken arkadaşlarına nasıl göndereceksin? O bakayım. Kız olsana o aboneliği. Ha, pıtlat. Üye ol kanalıma, katıl, seanslara gel, kuantum eğitimlerine gel falan filan, tamam mı? Ondan sonra sosyal medyalardan takip et falan. Oldu mesajlarını, yorumlarını bekliyorum. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.